Bugün 21 Aralık Perşembe. A1 Capital'den herkese günaydın. Asya piyasalarında MSCI'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi, ABD borsalarının bir önceki seansta teknik satışlarla keskin bir düşüşle kapanmasının ardından %0,6, Hong Kong Hang Seng Endeksi %0,86, Avustralya %0,4 ve Japonya'nın Nikkei Borsa Endeksi %1,49 düşüşte. ABD hazine tahvillerinde gösterge 10 yıllık hazine tahvillerinin getirisi, İngiltere'deki enflasyon verilerinin sert gerilemeye işaret etmesinin ardından devlet tahvili getirilerinin küresel olarak düşmesiyle neredeyse 5 ayın en düşük seviyesinden %3,86'ya ve yatırımcılarının daha yüksek FED fon oranları beklentileriyle yükselen 2 yıllık getiri ABD'deki %4,36'lık kapanışına kıyasla %4,35'e ulaşmış durumda. Doların diğer büyük ticaret ortaklarının para birimleri sepetine karşı değerini takip eden dolar endeksi de 102,38'e düştü. Altın fiyatları zayıflayan doların ve düşen hazine getirilerinin etkisiyle %0,4 artışla ons başına 2033 dolara yükseldi. Yurt içinde en önemli veri, hatta bu yılın son önemli verisi kararı, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan gelecek olan faiz kararı olacak. Piyasa ve biz 250 baz puanlık artış bekliyoruz. Endeksin teknik görünümüne baktığımızda ise göstergelerdeki güç kaybının sürdüğünü görüyoruz. Gün içi işlemlerde 7614 ile 100 günlük ortalamanın geçtiği nokta olan 7576 seviyelerini ilk destekler olarak takip edeceğiz. Gün içi tepki yükselişlerinde ise 7850 ile 7942 seviyeleri dirençler noktalarımız olarak takip edilebilir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.